Bu şişkoyu da çöpe atın gitsin, tamam mı?
Tamam abi, oldu.
Nerede kaldı bu salak oğlan gene?
Bırak Allah'ını seversen, inşallah bir yerde geberir kalır.
Aman inşallah!
Hop hop hop, geri bas! Bana bak! Hem ağzını hem de buraları topla. Karı koca yan gelip yatıyorsunuz. Hadi bakalım, durmayın çalışın. Bedava ekmek yok öyle.
Seni birileri doldurmuş.
Yok, ben kendim doldum. Hadi iş başına. Sonra ben nerede yatacağım? Yerimi göster bakalım.
Kafan yerinde diye belli. Sen inci git depoda yat, yarın sana löküs bir daire açacağım.
Sabaha dükkanı kaymak gibi isterim. Beğenmezsem yalatırım vallahi. Tamam mı? Hadi eyvallah.
Ağzını cart diye ayıramadın.
Sabır karı, dükkan elden mi geçsin? Kurnaz olalım, kurnaz.
Dur bakalım moruk, nerede o Şakir denen it? Dükkanda mı?
Yok vallahi.
Geçende de kovdum dedin, bizim evden çıktı. Saklıyorsun hergeleyi.
Bak Fuat oğlum, senin de benim de ondan kurtulmamız için bir tek çare var.
Neymiş o?
O boş bir kağıda barnak bastır, benden 10.000 lira al.
10.000 lira mı? Neden parmak basacak kağıda?
Başıma bela oldu. Onu kağıda alırsam rahat kovarım.
10.000 lira böyle bir bela için az.
15.000 ama beş para fazla vermem. Evde de bedava oturursun, tamam mı?
Tamam ama ben o hergeleyi görünce boğarım.
Oo, kendini tut, onunla dost olurmuş gibi yap. Kağıda barnağı bastır, paran hazır.
Ver bakalım 1000 lira, arkadaşlarla bir kafayı çekelim dedim, çıkardı verdi. Bugün bendensiniz, yiyip için hadi bakalım.
Ulan Şakir, o akrepli hacıyı da yola getirdin ya, helal olsun ha.
Şakir bu abicim, salatalık gibi görünüyor ama aslında uyanık çocuktur ha.
Zaten ben olmasam hacı iflas eder.
Tabii.
Dükkanı ben çeviriyorum.
Tabii.
Veresiye defterini kiloyla satmandan belli. Hadi şerefe.
Şeref de gelsin, o da içsin. Gelmeyecek mi? Hadi biz içelim bari. Sıçayım şerefe, Allah Allah! <laughs>
Gardrop Fuat geliyor.
Ne?
Ben de sizinle içebilir miyim?
İçemezsin. İçemezsin çünkü sen içince sapıtırsın. Sonra seninle kavgalıyız, yüzsüz herif.
Artık seninle barışmak istiyorum.
Demek pes ettin ha? Bunların yanında pes de bakayım.
Pes abicim.
Aferin lan şişko. Bir daha akıllı ol, ayağımın altında dolaşma, ezerim ha.
Dolaşmam.
Beni gördüğün yerde köpek kovalar gibi kovalama, tamam mı?
Kovalamam.
Yani şimdi biz ahbap mı olduk?
Evet, ahbaplığımızı bu kağıtla mukavele haline getireceğiz. Arkadaşlar da şahit olacaklar.
O zaman hiç kavga etmeyecek miyiz?
Etmeyeceğiz. Yalnız bir parmak basacaksın. Kuvvetli bir parmakla aramızdaki her şey hallolmuş olacak, tamam mı?
Nasıl olur ya? Parmak atarsam gene kavga ederiz. <laughs>
Parmağı at.
Ya kızarsan?
Kızmam.
Bana bak. Ya <laughs> şişkocuğum, sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim, bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
100.000 lira avantam bile olsa parçaladım seni! Kaçma buraya gel inek! Gel lan buraya!
Kardeş yürü, hemen götür beni. Hadi koçum benim. Ana! Selamün aleyküm.
Aleykümselam, niye gelirsin peşimden? Ulan ne oynatırsan kaşını gözünü, deli misin sen?
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayayım.
Dur.
Ben de polisliğe terfi ederim, yakalayayım mı?
Ürkütme, ürkütme. Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız.
Tamam, ben hazırım.
<laughs> Ben de hazırım.
<laughs> Gülen mi?
Gül gül.
<laughs>
<laughs> Ah canım benim.
Gülürüm.
Çaktırma, geliyor.
<laughs> Gelin.
<laughs> Gül gül.
Gülürüm.
<laughs> İşte böyle havalarda zaten.
Ya!
<laughs> Geldi.
Geldi. Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan!
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.